Dedim buralar pisken.
Ya bir şey olmaz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte evde yap serimize başlıyoruz. Bir sürü seri oldu ama. Ee, evde sizlerle birlikte pembe makarna yapacağız. Evet. Annem. Annemi görmüyorsunuz. Çünkü annem bu videoyu çekmemi istemedi. Neden? Çünkü tezgah çok dağınıkmış. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi annem bir şeyler yaptı. Ben biraz kaçırdım ama devamını getireceğimi, yani getirebileceğimi düşünüyorum. Annemden birazcık daha yardım alarak. Evet, videoya geçelim. <laughs> Annem pancarları doğramış. Şöyle dört beş dilime koyup altını yakıp ocağa kaynamaya bırakmış. Bu kaynayınca bunun suyuyla makarnayı pişireceğiz. Kızdığım için biraz ekmek yiyorum. <laughs> Çok gereksiz. Her neyse. Şimdi makarnamızın suyu kaynadı. Ve bunu makarna suyuna mı bir şeye çevirecekmiş. Şimdi sizlerle birlikte göreceğiz. Ben de anlamadım.
Pancarımız kaynadı.
Pancar kaynayınca alarak.
Suyunu alacaksın ya kızım.
Ha, pancar suyunu alacağız ve ona makarna pişireceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar, pancarımız burada gördüğünüz gibi haşlandı ve suyu gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Ve bununla makarnamızı yapacağız.
Unutma, bu hayat gelip geçici, bitecek hayal gibi. Yaşamak istersen gününü gün etsen hiç beklemeden. Belki de.
Evet arkadaşlar, salçalı makarna gibi görünüyor ama salça makarna değil. Zaten rengi sarıydı biliyorsunuz. Hafif. Ee, ve pembe makarna olması böyle oldu.
Bakın.
Şimdi birazcık daha ekleyeceğiz. Biraz daha oldu.
Pancar suyuyla yaptık. Bakın böyle pancar suyu koyduk. Rengimiz salçalı gibi oldu.
Şimdi alacağız.
Evet, artık tabaklarımıza servis yapıp afiyetle yiyebiliriz.
Şimdi pembe makarnamızı annem çıkarttı. Böyle olmuş. Ben de sizlerle birlikte tadına bakacağım. Bakıyorum. Sanki şey gibi oldu.
Evet, güzel. Hem pembe, hem böyle pancar mancar sevmiyorum diyorsanız hem pancar çok sağlıklı ve hiç de tadını belli etmiyor. Ben çok beğendim. Biraz sıcak ama yine de çok güzel. Bir dakika. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir diğer evde yap serimizde belki yeşil makarna yaparız. Ne dersin hani ıspanaklı.
Olabilir kızım.
Evet.
Bu arada çiçeklerimiz.
Ben geçen gün bu çiçekleri ders çalışırken yıktım, bana çok kızdı anne.
<laughs> Hani sen yıkmadıydın.
Aa, ben yıkmadım ama işte. <laughs>
<laughs> Yakalandı arkadaşlar bana. Ben düşünmedim. Kendi kendine düşürüyor duruyordu.
Ama ben yine düşmedim. Neyse, kanala abone olun, like atın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.